Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte E T S ikide TruckersMP'deyim. Sıfırdan başlama serisindeyiz. Loader taşıyoruz. Eski Volvo'muz var. yirmi üç ton loader taşıyacağız. altmış beş bin para var. Bu arada doğru mu okuyorum bilmiyorum. Loader yazıyor çünkü. Dozer mi loader mi öyle yazıyor. Bilenleri yoruma bekleyelim. Aracımız Volvo. Çok da güzel duruyor. Brüksel'deyim. Lüksemburg'a gideceğiz. İnşallah büyükten sonra uzun mesafeyi artık açıyoruz ve Duisburg Calais rotasına tamamen başlayacağız. İnşallah bugün de kazasız belasız bir Lüksemburg yapacağız. Hayırlısıyla. Navigasyonumuza bir bakalım. Nereden götürüyor? Ana caddeden götürüyor. Hadi abi, yeşil yandığına göre hepsini tutturursak çok güzel olur. Şu arkadan niye götürmüyor? Buradan sola girsek. Ha, o terse gidiyormuş. Hadi sana yeşil yandı, geç de ben durmayayım. Sağa dönecekmiş zaten. Teşekkürler. Görüşürüz. Kaça attık oğlum vitesi? Bu seriyi seviyoruz. Bol bol devamı gelecek. Bakalım nereye kadar, aman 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 aman. Nereye kadar dayanabileceğiz acaba? Gidiyorduk bu arada. Virajda patlıyorduk, az kaldı. Yapıştır. Gelen yok, sola atalım kendimizi. Bu yolları da bir artık yenileseler güzel olacak. Bu bölgeyi bir değiştirseler birazcık. Yollar çünkü çok eski. Oyunun ilk zamanında kalan yollar bunlar. Çoğu bölgeyi değiştirdiler zaten. Yenilendi ama buralar hala aynı. Şöyle bir oturup düzgünce bir halletseler bu yolları güzel olacak. Haritayı komple bir yenilese adamlar. Allah tadından yenmez. Ama işte Duisburg Calais yolu bozulacak bu sefer de. Şimdi insanlar Duisburg Calais'i neden yapıyor bu kadar? Sollama için, eğlence için. Kaza, hız, kalabalık. Ama yenilerlerse işte sıkıntı olacak ondan sonra.
Lüksemburg yüz seksen beş kilometremiz var. Motor acayip bağırıyor bu Volvo'nun. Çok gür çıkıyormuş ya ses. Buralar sakin, bakın görüyorsunuz sunucuda iki bin kişi var. Ama buralar çok sakin. Yollar boş. O yüzden bu seride en çok Duisburg Calais yapmaya çalışacağım demiştim sizlere. Devirmeyelim de dozerleri. Bakın şu şekilde arkadaki lambasını da açalım, yanıp sönsün şöyle. Dozer abi, loader moder değil oğlum bu. Dozer işte. Dozer. Dozer taşıyoruz. Karşıdan bir kişi geliyor. Tek tük denk geliyorsunuz böyle gelenlere. Bak o da araç. Vallahi adam araç ha. Araca denk geldik. Koskoca yolda. Bir kişi daha geliyor. Bu da tır. Şöyle selam verelim. Tadını çıkartıyorum şu anda. Etrafın. Keyifli çünkü. Yine bir kişi daha geliyor. Arada böyle denk geliyor. Bu kadar. Bayağı bağırıyormuş motor. Şurada bir dijital hız göstergesi olsa aslında. Şu ekranda çok güzel olacak. Aman aman. Vallahi arkadaşlar çok konuşamıyorum. Kusura bakmayın, odaklandım çünkü. Böyle keyifli geldi. Görüyorsunuz ara ara geçiyorlar böyle. Onun haricinde bu bölge bayağı bir boş kalıyor. İşte o yüzden zaten sıfırdan başlama serisinde diyorum ya, Calais Duisburg yapacağız. Ekseriyeti Calais, Duisburg, Rotterdam, Brüksel, Lille, Amsterdam, Rotterdam. Genelde buralarda geçecek. Paris. Buralar oyunun en yoğun bölgesi. En çok oyuncuyu bu bölgede görüyorsunuz genelde.
Motor gürül gürül ya. Gürül gürül böyle. Son seksen kilometre. Yavaş yavaş gidiyoruz. Yine biri geliyor. Şöyle bir geçelim sol şeride. Selamlayalım onu. Hiç umurunda değil. Ayıp lan. Ay ay. Yan taraf hemen nasıl kalkıyor farkında mısınız virajda? Böyle esniyor. Şöyle haritayı göstereyim size. Brüksel, Lüksemburg yaptık. Yani Calais ve Duisburg'un altındayım aslında. Çok uzak bir yerde değilim ama yine de bu bölgede çok az kişi var gördüğünüz gibi. Denk gelmiyorsunuz yani. Tek başınıza sürüyorsunuz böyle işte. Geldi. iki üç kişi geldi. Güzel. Ara ara böyle buralarda denk geliyor. Onun haricinde yok. Önümde kimse çıkmadı. O, o kötü oldu. Biraz böyle beraber giderdik bir iki kişi olsaydı. Bak bir bu arkadaş var. Onu da zaten Lüksemburg'a geldik yani. Daha yeni yakaladım. Helal olsun karavan tayfa be. Ne güzel beraber böyle arkadaşlar sürüyorlar. Eleman düz gitmiş bu arada. Bak buradaki kaplamada sıkıntı var yerlerde. Baksanıza yerler ne kadar çirkin.
Ha gayret. İyi be, süper. Hızlı geldik bu sefer. Güzel oldu. Hiçbir yere de çarpmadık. Hemen sağdaki firmaya gireceğiz. Okey. Burada duracağım. Oğlum. Ne yapıyorsun sen ya? Bu neydi şimdi? Vay arkadaş. Olayı kes. Adam gövde gösterisi yaptı resmen. Şuraya mı gireceğiz? Diğer tarafa mı? Sağ tarafa mı gireceğim? Abi sağ tarafa da giriş yokmuş gibi geldi de bir an. O yüzden merak ettim. Normalde bu firmaya çok gelmiyorum. Her bölgede yok çünkü bu firma. O yüzden dolayı bir şaşırdım. Tam ortaya bıraktırıyor. Biraz daha bu firmaların çeşitleri artsa, tarzları değişse çok güzel olacak. Yükümüzü getirdik arkadaşlar. Bence Volvo çok şahane duruyor. Zaten oyunun kendi verdiği araçlarla sürüyorum şu an. Yükümüzü bir çıkartalım. Şimdi Duisburg Calais yolunu açmak istiyorum. Benim amacım o. Hadi abi doldur orayı. Süper abi. Uzun yola vereceğim burada. Bakın uzun yola vereceğim. Ne oldu? beş yüz elli kilometreye kadar mesafe açıldı. Sonra bakarız duruma göre. Bunlara veririz, bir şeylere veririz. Duisburg Calais arası seferleri yakında başlıyoruz. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.